Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları karşısında izleyen sevgili izleyicilerimiz, tabii gene çok yakıcı bir gündemle karşı karşıyayız. Bir tarafta zam terörü, diğer tarafta mutfaklarda sönmeyen yangınlar ve Akbelen Ormanı'nda devam eden katliam nedeniyle hepimizin yüreği yanıyor. Şimdi böylesine yakıcı bir gündem varken bütün bunlar yetmemiş gibi bir de A K P'li Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın yapmış olduğu bazı açıklamalar var. Bizler bu kadınlarla ilgili olarak ardı arkası kesilmeden gelen talihsiz açıklamalar için bugün seksen bir ilimizde ve dokuz yüz yetmiş üç ilçemizde gene bir kez daha eş zamanlı basın açıklaması yapmak ve kadınların gündemini ülke gündemine taşımak istedik. Yapılan hak gasplarını sizlerin de huzurunda bir kez daha dile getirmek istedik. Değerli basın mensupları, Mahinur Göktaş altı bin iki yüz seksen dört nolu Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesi Yasasını ve aynı zamanda da kadınların yoksulluk nafakasını, zaten üç kuruş olan yoksulluk nafakasını hedef aldı. Yetmedi, bir de Birleşik Arap Emirlikleri ile aile birliğini koruma konusunda bir mütabakata vardıklarını açıkladı. Bu konuda sözlü bir anlaşma yapmışlar. Şimdi birazdan bu konuda sizlerle e, görüşlerimizi paylaşacağız. Öğrendik ki dünün FETÖ finansmanı olan on beş Temmuz darbe girişiminin finansörü olan e, Birleşik Arap Emirlikleri bugün e, A K P'nin yeniden dostu olmuş ve dediğim gibi aile birliğinin korunması konusunda bir sözlü mütabakat yapılmış. Ve <laughs> görünen o ki Türkiye'deki ailelerin birliğini korumak gibi bir konu Birleşik Arap Emirlikleri'ne kalmış. Değerli arkadaşlar, aile birliğinin en önemli tehdidi şiddettir. Dolayısıyla A K P'nin şiddeti önlemek için İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmek yerine yeniden yürürlüğe koymayı tartışma, yeniden yürürlüğe koymayı düşünmek yerine konuyu bu şekilde ele alması gerçekten çok iç yakıcı. Gene aile birliğinin en önemli tehditlerinden birisi de yoksulluktur ve ekonomik imkansızlıklardır. Dolayısıyla A K P'nin ne yaparız da biz yoksulluğu yok ederiz demek yerine yoksulluğu yönetmeye kalkması da gene ikircikli bakış açısının, samimiyetsiz bakış açısının çok temel bir göstergesidir.
Ülkemizin itibarını yerle bir edenler sürekli olarak diğer ülkelere el avuç açıyorlar. Hep söylediğimizi bir kez daha söyleyelim. Borç alan emir alır. Bakalım daha ne kadar taviz verecekler. Birleşik Arap Emirlikleri gibi monarşiyle yönetilip bizim ülkemizi örnek alması gereken bir ülkeye biz yuvalarımıza girme imkanı sunacağız. Damarlarımıza sızma imkanı sunacağız, öyle mi? Yani bizim aile birliğimizle ilgili olarak onlar karar verecek, öyle mi? Bizim bu ülkede yaşayan kadınların hayatına onlar yön verecek, öyle mi? A K P tarafından dünün düşmanı, bugünün en sadık dostu ilan edilen Birleşik Arap Emirlikleri'nin damarlarımıza kadar sızmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bunu buradan bir şekil, bir kez daha açıklamış olalım. Değerli basın mensupları, Sayın Göktaş'ın e, gündeminde aynı zamanda e, kadın düşmanı zihniyetin temsil ettiği bir takım görüşlerin de e, ne yazık ki ifade edildiğine şahitlik ettik. Biz zaten A K P'nin kadın düşmanı bir yaklaşıma sahip olduğunu biliyoruz ama bu politikaların bir kadın tarafından, bir hemcinsimiz tarafından dile getirilmesi bizler için ayrıca üzücü. Biz hep kadın politikaları eleş-, politikacıları eleştirirken daha dikkatli bir dil kullanmaya özen gösteriyoruz. Onun için gene Sayın Göktaş'a burada yapacağımız uyarıları son derece e, özenli bir şekilde ifade etmeye çalışacağım. Ama gerçekten e, kendisinin yaklaşımını ve bu zihniyetin kendisini de esir almış olmasını kınadığımı ifade etmeliyim. Kendisi diyor ki altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun değiştirilmesinin ya da kaldırılmasının söz konusu e, olmadığını önce ifade ediyor. Fakat arkasından diyor ki bize gelen bazı kadın arkadaşlar var. Diyorlar ki bu yasayı uygulamamızı istemiyorlar. Bir de gene diyor ki biz bunu alanda görüyoruz. Kadınlar biz eşlerimizin yanına dönmek istiyoruz. Şimdi önce kadınlarımız ifadesinden başlayalım isterseniz. Anlaşılan o ki Sayın Göktaş toplumsal cinsiyet eşitliği terminolojisine son derece yabancı. Çünkü kadınlarımız gibi iyelik eki kullanmak demek aynı zamanda kadınları sahiplendirmek demektir. Dolayısıyla biz bu terminolojiyi reddediyoruz ve diyoruz ki her kadın bir bireydir. Kimse onları sahiplenemez. Bu nedenle lütfen konuşmanıza dikkat edin. Ama biz bu vesileyle Sayın Göktaş'ın toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki bilinç düzeyini de ya da olmayan <laughs> o düzeyi de görmüş olduk. Bu konuşma ona vesile olmuş oldu.
Kendisi aynı zamanda altı bin iki yüz seksen dört ile ilgili olarak da yanlış bir kanıya sahip. Zaten biz seçim sürecinde hep A K P ve Cumhur İttifakı temsilcileri tarafından da bu yasanın sık sık hedef alındığına şahitlik etmiştik. Yani bir tarafta Hüdapar, diğer tarafta Yeniden Refah Partisi sık sık bu yasayı hedefine koymuştu. Gene A K P'nin Kütahya Milletvekili ne demek kadının beyanı esastır, bu altı bin iki yüz seksen dört yeniden tartışılmalı gibi cümleler kurmuştu. Şimdi o yüzden isterseniz altı bin iki yüz seksen dört ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi yasası ne anlama geliyor? Size birkaç cümleyle özetleyeyim. Bu kanun şiddete uğrayan ya da uğrama tehdidi altında olan, böyle bir tehlike altında olan tüm kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve ısrarlı takip mağdurlarının korunması, bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla çeşitli tedbirlerin alınmasına dair düzenlemeleri içeriyor. Korunma gerçekleşmediği takdirde de caydırıcı ve aynı zamanda cezalandırıcı süreçleri tarifliyor. Hatırlayacağınız gibi Erdoğan on dokuz Mart'ı yirmi Mart'a bağlayan gece tek taraflı olarak İstanbul Sözleşmesi'ni fes-, fesih etmişti. Bir gece yarısı operasyonuyla resmi gazetede yayınlanmış ve İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyoruz demişti. Bunun anayasaya aykırılığını defalarca sizlerle tartıştık. Ancak burada onu tekrar açmayacağım. Erdoğan kendisine İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi konusunda getirilen eleştirilere karşılık altı bin iki yüz seksen dört devrede diyerek adeta altı bin iki yüz seksen dört nolu yasayı bir teminat olarak sunmuştu. Evet, altı bin iki yüz seksen dört gerçekten de kadına yönelik şiddeti önleme noktasında önemli bir yasadır. Onun için buradan bu yasayı budamaya kalkan tüm A K P temsilcilerine, tüm hükümet yetkililerine, tüm Cumhur İttifakı bileşenlerinin temsilcilerine sesleniyoruz. altı bin iki yüz seksen dört bizim kırmızı çizgimizdir. Ona asla dokunamazsınız. Dokundurtmayacağız, buna izin vermeyeceğiz. Artık kadınların haklarını daha fazla gasp etmeyin. Evet, bu yasayla ilgili olarak yürütülen birçok kara propaganda var. Ama az önce söyledim, bunlardan bir tanesi de kadının beyanı esastır ifadesinin etrafında, bu maddenin etrafında dönüyor. Olmayan bir mağduriyet yalanıyla bir algı operasyonu yürütülmeye çalışılıyor. Diyorlar ki kadının beyanı ya doğru değilse. O zaman bu ne anlama geliyor? Bu düzenleme ne anlama geliyor? Size kısaca bunu yeniden anlatmaya çalışalım.
Öncelikle şunu hatırlayalım. Tüm yasaların önceliği suçu önlemektir. Yani şöyle düşünün. Bir kişi katledildikten sonra istediğiniz kadar katilini cezalandırın, o kişi artık geri gelmez. Giden gittiğiyle kalır, onu yitirenler üzüldüğüyle kalır. Onun için öncelikli amaç suçu önlemektir. İşte kadının beyanı esastırla asıl hedeflenen suçun gerçekleşmeden önce mağduru korumak, faili cezalandırmak ve caydırıcı tedbirler alabilmektir. Bu yasa cinsel şiddete maruz kalan ya da tehdit altında olan mağdurun beyanı üzerine uzaklaştırma kararı verilmesine imkan sağlar. Böylece fail de bir süre uzaklaşarak belki tekrar hani ben ne yaptım diyerek ya da o süreçte psikolojik tedavi alarak e, adeta süreci tedavi edebilir. Yani mağdura, faile de böyle bir imkan sunar. Ama dediğim gibi öncelikli olan mağduru korumaktır. Şimdi yasada kadının beyanı esastır diye bir ifade yok. Mağdurun beyanı esastır deniliyor. Yani mağdur bir erkek de olabilir. Mağdur evet çoğu zaman kadın olmaktadır, çocuğun, çocuk olmaktadır. Ancak herhangi bir cinsiyet ayrımı yoktur. Tekrar altını çiziyorum, mağdur bir erkek de olabilir. Önemli olan şiddeti önlemektir. Önemli olan cinayeti durdurmaktır. Şimdi az önce de söyledim, bazıları diyor ki ya yalan beyansa o zaman ne olacak? Böyle yasayı tartıştırmaya çalışıyorlar. Bir kere istismara uğrayan bir çocuğun ya da şiddete uğrayan bir kadının bunu ifşa aşamasına gelmesi zaten çok zorlu bir süreçtir. Yani uzun süre kendiyle de mücadele eder kişiler ya da çocuklar şiddete uğradıysa, istismara uğradıysa mağdurun dönüp kendini sorguladığını, çokça bu sorgulamaları yaptığını biliyoruz. Sanki kendisi suçluymuş gibi. Dolayısıyla ifşa zaten çok başlı başına zor bir süreçtir. Dolayısıyla bu yasa aslında mağdurun yaşadıklarını anlatması için onu cesaretlendirmeyi amaçlamaktadır. Bu düzenleme özellikle ensest vakalarında hayat kurtarmaktadır. Kaldı ki mağdurun beyanı da körü körüne esas alınmamaktadır. Mağdurun beyanı esnasında tutarlı olması, hayatın olağan akışına uygun beyanlarda bulunması, istikrarlı bir tablo çizmesi, samimi olması gibi birçok faktör gözetilir. Gene mağdurla e, fail arasında herhangi bir çıkara dayalı bağın olmaması da, e, menfaate dayalı bir husumetin olmaması da gözetilen kriterlerden bir tanesidir. Diyelim ki sanık tüm tanıklara rağmen, tüm adli tıp raporlarına rağmen mağdurun bu konudaki e, iddialarını çürüttü. O takdirde zaten kadının beyanı, mağdurun beyanı da esas alınmaz. Dolayısıyla bu madde asla ve asla masumiyet karinesine aykırı bir madde değildir değerli arkadaşlar. Konu bu kadar basittir, nettir. O yüzden artık daha fazla bu konunun tartışılmaması da gerekmektedir. Bakan Göktaş'ın hedefindeki bir diğer konu ise nafaka. Yani kadınların üç kuruş nafakasına göz dikmişler. Diyor ki Göktaş, ben süresiz nafaka konusunu önemsiyorum. Bazı insanlar tabii bin dokuz yüz doksanlı yıllarda evlenmiş ve süresiz nafaka alıyorlar. Bu konuda eğer bir takım mağduriyetler oluşuyorsa o takdirde bizim de bunu tekrar gündemimize almamız gerekir. Şimdi isterseniz gene nafaka konusunu kısaca özetleyelim. Ee, üç tip nafaka vardır. Tedbir nafakası, iştirak nafakası ve yoksulluk nafakası. Tedbir nafakası boşanma açıldığı günden başlayarak dava süresince gerekli olan e, hallerde verilen bir nafaka türüdür. Kadın Dayanışma Vakfı'nın bu konuda yapmış olduğu bir araştırma var. Bu araştırmaya göre dava sürerken müşterek çocuklar için talep edilen tedbir nafakası oranı sadece ve sadece yüzde kırk dörttür. Eşler için tedbir nafakası oranı ise sadece yüzde kırk altıdır. İştirak nafakası ise çocuğun eğitimi, sağlık giderleri, bakımı gibi, çocuğun korunması gibi konularda velayeti üstlenen tarafa ödenen nafaka türüdür. Çünkü bu giderler anne ile babanın ortak sorumluluğudur. Hiç şüphesiz çocuk anne ile babanın ortak sorumluluğundadır. Onun için müşterek çocuklar için talep edilen iştirak nafakasında oranının çok düşük olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim. Gene Kadın Dayanışma Vakfı'nın son araştırmasına göre iki bin on dokuzda yüzde altmış birdir bu oran sadece. Yoksulluk nafakası ise boşanma aşamasından sonra, boşanma aşaması kanunen gerçekleştiğinde, e, dava bittiğinde ödenen bir nafaka türü. Fakat bu nafaka illa da kadınlara ödenecek diye bir durum asla söz konusu değildir. Hangi tarafın yaşam kalitesi düşüyorsa o takdirde yoksulluğa düşecek olan tarafa geçimi için diğer tarafında da taraf tarafından sağlanan Mali destek anlamına gelmektedir. Tekrar altını çiziyorum. Düzenlemede herhangi bir cinsiyet belirtilmemiştir. Yani kimi zaman bir kadının bir erkeğe de yoksulluk nafakası ödediği durumlar vardır. Ancak Türkiye'de genel olarak kadının lehine olmasının nedeni boşanma sonrasında yoksullaşan tarafın ağırlıklı olarak kadınlar olmasından kaynaklanıyor. Yani bu tablo aslında bizim toplumsal cinsiyet eşitsizliği konusundaki durduğumuz yerle birebir ilintili. Eşitsizlik derinleştikçe kadınlara nafaka ödenme oranı daha yükseliyor çünkü kadınlar daha fazla yoksullaşıyor. Bu nafaka asla ve asla süresiz değildir. Nafakanın koşulları vardır, verilme süresinin koşulları vardır. Örneğin alacaklının, nafaka alan tarafın yeniden evlenmesi ya da vefat etmesi durumunda nafaka otomatikman sonlanır. Gene taraflardan birinin bir başkasıyla, yani alacaklı olan tarafın e, fiilen bir başkasıyla evliymiş gibi bir hayat yaşaması ya da e, işe girmesi ya da yoksulluğunun ortadan kalkması, miras kalması gibi durumlarda da mahkeme kararıyla kaldırılabilir ya da rakam değiştirilebilir. Yani kısacası mali durumun değişmesi ve evlilik hali gibi unsurlarda bu nafakanın e, sonlanmasına ya da miktarının azalmasına sebep olur. Peki yoksulluk nafakası oranı nedir? Gene o araştırmaya, bahsettiğim araştırmaya göre yoksulluk nafakasının oranı da yüzde yetmiştir. Davalarda taraf olan kadınların yüzde kırk beşinin herhangi bir geliri yoktur. Tekrar ediyorum, yoksulluk nafakası oranı yüzde yetmiştir. Davalardaki kadınların, boşanma davası açan kadınların yarısının herhangi bir geliri yoktur. İşte bu yüzden de zaten yoksulluk nafakasına gerek duyulmaktadır. Kadın Dayanışma Vakfı'nın iki bin on dokuz yılında yaptığı bu araştırmaya göre mahkemeler nafaka taleplerinin sadece yüzde sekizini tam olarak kabul etmiştir. Yani yüzde doksan ikisi tam olarak kabul edilmiyor. Ayrıca nafaka meblağları kamuoyuna yansıdığı gibi değildir. Biliyorsunuz bu konuyu tartıştırmaya açanlar özellikle kamuoyunun dikkatine ünlülerin boşanma davasını taşıyorlar. Onlar zaten ünlü, zaten yüksek gelire sahip olan insanlar. Dolayısıyla boşanma sürecinde e, ifade edilen rakamlar, talep edilen ve verilen e, nafaka miktarları çok yüksek olabilir. Bu e, o kesim için anlaşılabilir. Ancak bu kesimin toplumun çok çok küçük bir azınlığını te- temsil ettiğini de hepimiz biliyoruz zaten.
Kadınların sadece yüzde ikisi iki bin T L'nin üzerinde nafaka alıyor. Kadınların yüzde altmış altısı beş yüz T L'nin altında nafaka alıyor. Yani bugün yoksulluk sınırının, açlık sınırının geldiği noktayı düşünecek olursak eğer, kadınların almış olduğu nafakanın ne ifade ettiğini de daha iyi yorumlayabiliriz sanırım. Bağlanan nafakaların yüzde elli nokta yedisi ise hiç ödenmiyor. Yani kadın nafaka hakkı kazanıyor, ancak nafaka hakkı kazana-, kazanan kadınların yarısı bu nafakayı alamıyor. Ve hatta aldığı rakam çok düşük olduğu için çoğunlukla hak arayış mücadelesine bile gitmiyor. Yani mahkemeye vermiyor. Çünkü avukat tutmak, mahkemeye vermek, onun masrafları çok daha yüksek olacak diye düşünüyor. Ya da kimi zaman bu haklarından haberdar da değil kadınlar. Dolayısıyla yani bu kadar, e, dillerine doladıkları yoksulluk nafakası ile ilgili tablo budur değerli arkadaşlar. Bir de şu cümleyi çok sık duyuyoruz. Bir gün evli kalıyor, ömür boyu nafaka alıyor. Bir kere bu yalanı TÜİK bile, e, söylüyor. Yani bu bir yalandır diyen nitelikte bir veriyi adeta huzurlarınıza getiriyor. Diyor ki iki bin yirmi yılına göre bir yıl ve altında evli kalanların oranı sadece yüzde iki nokta ikidir. Bu yüzde iki nokta ikiden zaten çok küçük bir miktarı nafaka ya alıyor ya almıyor. Az önce söyledim, alanların yarısı da zaten hak kazansa bile ödemeyi alamıyor. Yani mevcut durum bu kadar netken Bakan Göktaş kadınların yoksulluk nafakasına göz dikemez. Bakan Göktaş kadınların yoksulluğunu nasıl ortadan kaldırabilirim diye düşüneceğine bu cümleleri kuramaz. Eğer bu mağduriyetin giderilmesi konusunda gerçekten de samimi ise o takdirde elini taşın altına koysun ve kadın yoksulluğu ile ilgili olarak çalışmalar yapsın. Her geçen gün daha da yok, derinleşen yoksulluğun ortadan kaldırılması için samimi politikalar üretsin. Kadınlara verilen o aile desteklerinin, e, miktarını arttırsın. Dolayısıyla biz buradan kendisini kadınların tarafında yer almaya davet ediyoruz bir kez daha. Erkeklerle empati kuracağına yoksul kadınlarla empati kurmaya davet ediyoruz bir kez daha. Buradan aynı zamanda A K P iktidarına da sesleniyoruz. Daha önce de söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Yasalara dokunmayın, uygulayın.
Kadınların haklarını gasp etmenize asla ve asla izin vermeyeceğiz. Artık kadınların kazanılmış haklarına göz dikmeyin. Bizim örgütlü mücadelemiz karşısında hiç kimse, hiçbir parti duramaz. Onun için haklarımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu böyle biline. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.